Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine şahane bir oyun oynayacağız. Hem eğleneceğiz hem de öğreneceğiz. Ama öncesinde sizlerle koskocaman bir aile olmak için ne yapıyorduk? Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Hazırsanız o zaman haydi bakalım başlayalım. Aa çocuklar, burada çok sevimli yiyecekler var. Bakalım bu yiyeceklerle biz neler yapacağız? Sevimli jöleden başlayalım mı? Ne dersiniz? Hi, merhaba. Aa, burada jöle kapları var çocuklar. Haydi onları açalım bakalım nelerle karşılaşacağız. Bir, iki, üç ve dört. Çocuklar, hi bu arada İngilizce'de merhaba demek. Ay, yaramaz jölelerimiz birazcık eğlenmek istiyor galiba. Rengarenk kaydıraklara oturtalım onları. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı. Uh-oh, kayın bakalım. Ay çocuklar, canları yandı galiba, birazcık karınları acıktı. Hadi onları düzeltelim. Mavi jöle bir, yeşil jöle iki, sarı üç ve kırmızı dört. Çok yorulmuşlar, çok yorulmuşlar. Karınları da acıkmış. Hadi onları oturtalım. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı. Hadi onları doyuralım. Muz, çilek, kivi, mandalina. Oo, bu mor olan çocuklar yaban mersini istiyormuş. Yaban mersini, karpuz dilimi, yine yaban mersini, mandalina dilimi, muz, karpuz, çilek ve kivi. Afiyet olsun çocuklar, afiyet olsun. Bir, iki, sarı jöle güle güle üç ve mavi jöle dört güle güle. Çok eğleniyor bunlar çocuklar ya. Hadi bir de resimlerini çekelim. Yaramazlar sizi. Sıradakine geçelim o zaman. Şşş, çocuklar sessiz olun, tamam mı? Burada uyuyan bir ekmeğimiz var. Ama sanırım artık onu uyandırma zamanı gelmiş. Hadi hepimiz hep beraber sayalım, açalım. Bir, iki, üç. Ha, ekmeğimizi kurtardık çocuklar.
Çok da sevimli. E, ekmeği dilimleme zamanı. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ekmek dilimi yaptık. Bu ekmekler de kaymadan duramıyor canım. Oy oy oy. Hadi birazcık kızartalım onları. Bir, iki, üç ve dört. Aa, son olarak galiba beşinci de geliyor. Oo, dumanlar çıkmaya başladı. Ekmeğimiz kızarıyor. Yeterli bu kadar sanırım. Bir, iki, üç, dört ve beş. Merhaba. Oo, çocuklar diyor ki bana beni kedi gibi keser misin? Değil mi? Tıpkı bir kedi suratı var burada. Hadi yardımcı olalım ona ve keselim. Kedi. Vanilyalı kremayla şöyle dolduralım, dolduralım, dolduralım. Of, mis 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 mis. Hmm, sütlü vanilyalı. O ikincisi tıpkı bir tavşan gibi uzun kulaklı bir tavşan. Oy, oy. Evet. Oy, <laughs> yapamadım. Tamam, onu da kestim. Tavşanı da ne yapalım? Çilekli. Çilek marmelatıyla bu, bu, bir de konuşabilsem. Bulayalım, bulayalım, bulayalım. Güle güle. Burada da tam bir ayıcık kafası var çocuklar. Ayı. Hop. Of, mandalinalı krema ile hemen üstünü şöyle güzelce bulayalım. Sana da güle güle. Yaramazlar çocuklar, iki tane ekmeğimiz kayıp kayıp kaçmış onlar. Çok sevimliler, dans etmeden de asla duramıyorlar. Burada bir hediye paketi var çocuklar. Acaba içinden ne çıkacak? Ben çok merak ediyorum. Hadi açalım. Aa, bir doğum günü pastası. Merhaba, hoş geldin. Hi. Of çocuklar, burada rengarenk kremalar var. Üstteki yeşil, pembe, mor, kahverengi. Diyorum ki ben üstte şöyle yeşile mi bulasak? Yeşil krema, fıstıklı fıstıklı. Altı diyorum ki çilekli olsun. Şöyle pembe pembe. Oh, bulayalım şöyle. Tamam. Aa, çocuklar hadi kirazla biraz süsleyelim. Vişneyle kirazla bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Çocuklar, mumlarımız meyvelerin arkasına saklanmış. Acaba neredeler, bulalım mı? Bakayım. Karpuzun arkasında bir tane var. Hadi karpuzu yedik. Bir. Muzun arkasında var. İki. Elma mı bu? Evet. Üç. Üzümün arkasında var. Dört. Ay, mandalinanın arkasında ne var çocuklar? Ay, yanlış oldu. <laughs> Bir de ne var? Şurada var bir tane. Evet, onu da buldum ve beş tane de mum var. Mumlarımızı pastanın üzerine dikmesek olmaz. Bir, iki, üç, dört, beş. Hadi onları yakalım. Oh, bir, iki, üç, dört, beş. Eğlence zamanı o zaman. İyi ki doğdun pastacık. İyi ki doğdun pastacık. Rüzgarımız geldi mumları üflemeye. Hadi bakalım. Oo, iki tanesi kaldı. Bir daha üfleyelim. Ve onları da söndürdük. Parti zamanı. Evet çocuklar, pastamız da sahneye çıktı. Danslarını yapıyor. Ne yapıyoruz? Onun da resmini çekiyoruz. Sevgili çocuklar, bugünlük bu kadar yeter diyelim. Eğlenirken öğrenmeyi asla ihmal etmiyoruz. Ben hepinizi çok seviyorum. Sizlerle beraber olmaktan çok keyif alıyorum. Ailemizin daha da büyümesi için bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok dikkat edin. Koskocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.